Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Evdeki video birazcık sıkıcı olacağını düşündüm. O yüzden bir tane daha video çekeyim dedim. Aa, helal lan. Gumball koymuş evin ismini. Yani kendi ismini. <clears throat> Bu arada Gumball severler yorumlara yazmayı unutmasın. Arkadaşlar hiç yorum gelmiyor. Azıcık yorumlara dediğim gibi, her videomda dediğim gibi azıcık daha dikkat ederseniz çok sevinirim. Lan. Lan. Lan yılanın içinde kal. Ha yok tamam. Evet, bu bölümde hepimize belki böyle gözlük gözlük bir şeyler takarız böyle. Öyle şeyler düşünüyorum. Bakalım neler var, neler yok. Bir kediye kedi şapkası takmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bu şapkayı alacağız demiştik ama yani şu anda bir şey geldi içime. <laughs> Böyle çok pahalı gördüm yan. <clears throat> Bu gözlüğü sever misin? Şunu çıkar, bunu almayacağız. Bu yasak. <laughs> Evet, bunu galiba sevmedi. Evet, zaten bir kedi yani, gerek yok. Allah'ım ya. Aslında böyle daha tatlı lan. <clears throat> Şaka yapıyorum. Tabii ki de bizim kedimiz çok tatlıdır. Bir tane daha olsaymış keşke ya. Şeyden. Şundan. Şeyden. Bakalım daha neler var. 5. seviyede daha ne kadar kediye benzeyebilir yani. Bence güzel yani. <coughs> Sevinmek istiyor abicikliğimiz. <laughs> Oğlum ya keşke ismi değiştirme olsa. Şöyle şu pet shop'a girelim bakalım şeyler ne kadar. Başka pet yumurtalara. Oha. Yuh. <clears throat> Evet, 3000'e var. <clears throat> Yani güzel, tamam. Belki alırız bunu da. Ama bugünkü videodaki yani bugün videodaki amacım bu olmayacak. <laughs> Yani bayağı bir değiştiriyorum ama daha çok böyle ev puanlaması falan yapmayı düşünüyorum. Ben vazgeçtim. İlk Gumball evinden başlayalım. <coughs> Yukarıdan inen bir ayaklar. Evet. Evet, anlıyorum. Ve büyük bir sihirbazlık numarası değil mi ya? İşe bak ya. Evet. Petine iki tane şey almış. Oha. Oha. Bu kadar şey nasıl aldın lan petine? Nasıl, kaç tane petim var? Neyse. <clears throat> Biz devam edelim şöyle. Bakalım. Burada bir tane televizyonu var. Sen uyu. Ya da uyuyunca çok ses çıkarıyorum ya, boşver. <laughs> Evet, güzelmiş, beğendim. Bu ne lan? Ha. Şu aşağıdan çıkan şey. Yine aynı. <clears throat> Tamam. En mantıklı yapılmış yani. Güzel olmuş. O yüzden eve 10 üzerinden 8 veriyorum. Bir tane like verdim. Ama ondan önce öbür evlere geçmeden hemen şuradan kendi evime <clears throat> ben de yapacağım. Herkes yapıyor artık, ben de yapmak istiyorum. PK'de. Yeter ulan yeter. <clears throat> Anladınız mı bilmiyorum. Nereye koysam acaba? Böyle küçük bir şey, böyle göze batmayan. Nasıl? <laughs> Çok güzel, inanamıyorum. <coughs> Bizim burada koridorumuz var. <clears throat> Aslında buraya da bir şeyler yapmalıyım. Koridora. Yazık yani. Mutfağa biraz daha da önem vermem gerekiyor şu an. Şöyle koyalım. Ve bu ne? What? Tamam. Okey. Şimdi şu araya şundan koymak istiyorum. Çok güzel duruyor. Öyle. Herkes koridorları süslemiş, artık ben de süsleyeceğim. Bıktım. Evet. Şöyle bir şey de var. Alabilir miyiz acaba? Bilmiyorum.
Ya da daha doğrusu alacak mıyız? Alabilecek miyiz? Evet, alamıyoruz. Çok süper. Başka ne güzel olur bizim evimize. Böyle eğlence eşyalarından bakalım azıcık lan. Böyle neler var? Böyle. Burada da böyle ucuza bir şey yok yani. Hep böyle pahalı şeyler var. Bak her eve şunlardan gerekli abi ya. Çok güzel oluyorlar böyle şatoda böyle. Pıv pıv. Evet. Başka ne koyabilirim? Yok abi, ucuza bir şey yok ki. 200'e. Ya bak mutfak eşyalarında böyle güzel şeyler oluyor her yere konulabilecek. Nedense. Ay ay. Şöyle çevirelim. Koyalım bunu da. Hop lan bak. Hayda, koyamıyorum lan. Bak, küçük eşyalar olunca konulmuyor. Neyse kalsın öyle. Evet, şuraya da bir tane koymam gerek. Niye olmuyor? Halı var diye. Ha zaten halının üstüne sandalye koyuldu, görülmemiş bir şey. Şurada bir yerde bir tane benim aldığım şey vardı. Ha burada. Bunu da koymak istiyorum. Çünkü herkesin evinde mutfağında böyle iki tane falan oluyor masa. Böyle. Artık benim de olacak lan. Anlıyor musunuz? Evet, şöyle. Nerede lan? Ha. O. Evet. Halıyı yok ettik. Son halı bükücü. O ne lan? Ne alakası var? Neyse. Koyalım. Şöyle. Sandalyecikleri. Geçsene yavrum. Heh. Oldu. Mis gibi oldu. Tamam. Bu kadar.
İşte bu kadar kolay. Arkadaşlar hani ben size demiştim ya işte Brawl Stars videosu çekeceğim sıfır hesaptan diye. <laughs> Arkadaşlar şey zannetmeyin yani benim Brawl Stars hesabım yok. Var ama yani bu hesap değil. Hatta 13.000 kupa falan yani böyle 14.000 hatta. Yani 14.500 müydü neydi? Öyle bir şey işte. Böyle. Mutfağımız da güzel oldu ha. Mutfağım şekil, önümden çekil, tamam. Artık bizim de 3 tane masamız var, anlıyor musunuz? 3 tane değil, 2 tane. <laughs> Evet, bu bölümden bu kadar olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz.